Belki şunu söylemekte aşağı yukarı Aliyev'i tanımak anlamında bir faydası olabilir. Bakın, e, Aliyev'in, yani şu an mevcut yönetimin Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı'nın bütün korumasını ne yazık ki Turgay Bey, Mossad yapıyor. Bu evet, bu yani hani oradan buradan bir bilgi değil.
Sıra dışı.
Bu sağlam bir bilgi. Ne yazık ki Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı İsrail Gizli Servisi Mossad koruyor.
Haham başı da
Koruma Teşkilatı'nda birkaç tane Azeri genç var göstermelik. Önemli bir kısmı Mossad'ın ve birkaç tane Rus var. Hatırlarsanız birkaç program önce de Azerbaycan'da orada yaşayan yirmi otuz bin Musevi vatandaş için bir okul yapıldığını ve bu okulun açılışına İsrail Baş Hahamı'nın da davet edildiğini söylemiştik. Enteresan, enteresan olan şuydu. Baş Haham havaalanından tören alanına giderken şehir trafiği durduruldu ve bütün e, polisler selama geçirildi.
Azeri polis.
Başhaham'ın ifadesini okumuştuk hatırlarsanız. Diyor ki bu bir dünyada ilk. Ben çok şaşırdım. Dünyada ilk kez bir ülkenin şehir trafiği durduruluyor İsrail Başhahamı için ve polisler selama geçiyor.